Evet, şimdi bu gördüğünüz oda yaklaşık bir hafta konaklayıp bugün çıkış yapan iki Etiyopyalı'nın bıraktığı odanın durumu. Artık söyleyecek, sözün bittiği yer, daha doğrusu söyleyecek bir şey yok. Türk turizminin geldiği nokta ve Türk turizminin de kimlere muhtaç olduğu. Bakın, Etiyopyalı odayı böyle bırakıp gidebiliyor. Yani koskoca devlet ve bu millet bunlara mahkum. Bunların parasına mahkum. Yani bunların parasına ihtiyaç var. Ne haltı yerse yesinler işte. Odayı böyle bırakmışlar. Yani Orta Doğu ve Afrikalılarla yapılan turizmin geldiği nokta bu. Senin ülkeni böyle görüyorlar çünkü. Bunlar bize muhtaç diyor. Biz bunu turizmde anladık. Bu toplum her yerden geri kaldı. Ekonomik olarak çöküşte. Bunların parasına mahkum bu şerefsizlerin. Bakın şu rezilliğe bak. Ve bunlar bir hafta sonra kalktılar. Biz kaldırdık sahura bunları. İç çamaşırları böyle bırakmış. Benzer odalar gördüm fakat bu oda berbat. Evet, maalesef eski turizmin içindeydim. Eski turizm yok. Pislik var ortada, pislik. Hizmet sektörünün geldiği durum. Kimlere hizmet ediyor? Zavallı ülkem, zavallı.